Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size etten daha lezzetli olduğunu düşündüğümüz ve çok sevilen istiridye, bir başka ifadeyle kayın mantarı tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Burada beş yüz gram kayın mantarım var. Hemen şöyle ters çevireceğim ve hiç bıçak kullanmadan elimle tek tek tanelerini ayıracağım. Pazardan aldığınız zaman lütfen hemen pazardan gelir gelmez ya da ertesi gün, e, pişiriniz. Çünkü çok hassas ve çok lezzetli bir mantar. Çok fazla bekletmenizi tavsiye etmem. Yaklaşık yüz gram tereyağını eritelim. iki büyük diş sarımsak eziyorum. Sarımsaklar piştiğinde etrafa böyle güzel kokular salmaya başladığı zaman bu şekilde mantarlarımızı yerleştirmeye başlayalım. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak hepimizin evinde olan malzemelerle pratik fikirler, tarifler vermeye çalışıyorum. Mucit Anne olarak beni tüm sosyal medya platformlarından takip etmeniz mümkün. Diğer mantarlar gibi çok fazla sulanmayan bir mantar türü. Şöyle hafif alttan kızarmaya başladığı zaman ters çevirelim ve diğer yüzünü de kızartalım. Daha önce birkaç kez sote şeklinde yedik. Fakat bu şekilde hazırladığınız zaman inanın çok güzel oluyor. Ee, biraz sonra baharatlandırarak lezzetlendireceğiz. Bu tarifi birebir uygulayın. Eminim çok hoşunuza gidecek. Biraz tuz ekliyorum. Damak tadınıza göre miktarları arttırıp azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığının ucuyla karabiber ilavesini yaptım. Bir tatlı kaşığı da kajun baharatı kullanacağım. Kajun baharatınız yoksa bu aşamada kırmızı toz biber, e, pul biber, kekik gibi baharatlar kullanabilirsiniz. Kajun baharatınız varsa da tavsiye ederim bu aşamada kullanmanızı. Bir çay kaşığı kadar da, hatta daha az pul biber ilavesini yapıyorum.
Yeniden ters çevireceğim. Bu şekilde baharatları da her tarafa eşit bir şekilde yayılmış olacak. Ters çevirdiğiniz zaman tavanın içerisinde şöyle videoda gösterdiğim şekilde biraz karıştırırsanız tereyağının içerisinde karışacak ve her tarafı baharatlanacaktır. Kısa bir süre içerisinde hazırlanacaktır. Soğuk ya da sıcak olarak tüketebilirsiniz. Şöyle bakın, hemen göstermek istiyorum. İsterseniz hemen ekmek bandırarak sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Yanına bir pilav yapabilirsiniz. Ya da benim gibi bir ıspanak yatağı hazırlayabilirsiniz. Biraz ıspanağım vardı. E, kavurduktan sonra bir diş sarımsak ve süzme yoğurtla birlikte karıştırıyorum. Servis yapacağım tabağın içerisine aktarıyorum. Videoyu bu aşamaya kadar izlediyseniz her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi, videolarımı paylaşabilirsiniz. Şimdi ıspanak yatağının üzerine tereyağı da kızarmış baharatlı kayın mantarlarını ekliyorum. Görselliği de oldukça yüksek bir mantar oldu. Tavanın tabanında kalan tereyağını da böyle üzerinden gezdirelim. Ve yemeğimiz hazır. Denerseniz lütfen soru, görüş ve önerilerinizi, olumlu olumsuz düşüncelerinizi benimle paylaşın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.